Hatta ha. ha. dedi, yani bir şey böyle de, anestezi kumdalar kumsumuz azı yine. Verilen kumdalar kuma adı sağdı yine. Bazı günü kumdalar kuma böyle gelecek bir yöntemiz yine. Hatta da gittik. Yok, bizim mertliğinizde böylece, yok bedenimizin zayabildiğinde ona böylece, yok adlı bir dinleyicinde ona böylece, çünkü Allah hamit, hamutlu sarf edelim, sabır günler, sabır seni imanı çekince, kim kavana böylece, adı sırrı yiyecek. Batı